İyi günler. Şu anda e, çok kısa bir ayakta yayın size yapıyorum. Amerika Birleşik Devletleri Üretici Fiyat Endeksi gelecek. Yarınki gece saat dokuzdaki toplantının için çok önemli olacak. Veriler ulaştı elime. Daha canlı yayına başlar başlamaz hemen size vereyim. E, normalden iyi geldi arkadaşlar. Yani çok da iyi değil de normalde. Anormal bir rakam gelmedi. E, yorumunu da yapacağız. E, çekirdek üretici fiyat endeksi sekiz nokta altı beklenirken sekiz nokta üç geldi. Bu yani olumlu bir veri. Enflasyonda tabii çok minyatür bir düzelme. Geçen ay sekiz nokta sekizmiş, sekiz nokta üçe düşmüş kendiliğinden demeyelim de artık olan bitenden. E, aylık olarak da sıfır nokta altı bekleniyormuş, sıfır nokta beş gelmiş. Üretici fiyat endeksi çekirdek olmayan sıfır nokta sekiz bekleniyormuş, sıfır nokta sekiz gelmiş. Ee, üretici fiyat endeksi e, yıllık olarak da on nokta dokuzmuş geçen ay. Yine on nokta dokuz bekleniyormuş. on nokta sekize düşmüş. Çok hafif bir e, artış var. E, dolayısıyla yani düşüş var, öyle söyleyeyim size. O anlamda e, büyük bir panik oluşmayacak. E, İmalat satışları yüzde bir nokta yedi artmış. Zaten bir nokta altı artış bekleniyordu. Kanada'dan geldi bu rakamlar. Şöyle peş peşe bakıyorum size. Evet. E, şimdi hemen e, yorumuna geçerken öncelikle şey durumuna bakalım. E, piyasa etkisi oldu mu bunun? Yani olumlu olursa şöyle söyleyeyim size. E, düşük gelirse rakam, kendiliğinden düşük gelirse e, yarın Fed'in e, daha fazla sıfır elliden e, daha büyük bir artış yapmasına gerek kalmayabilir diye olumlu bakıyorlar düşük gelmesine. Yüksek gelirse Fed daha da yüksek faiz arttırabilir. Çünkü piyasalar Fed'e bakıyor. Ee, hani altında, gümüşte enflasyon önemli değil mi, ne oldu diye düşünmeyin. Piyasalar ona bakmıyor. Piyasalar Fed ne yapacak ona bakıyor. Şimdi e, verilerde dolayısıyla ben e, bu saat üç buçuk oradaki açılış verilerinde e, daha olumlu yönde piyasaların rahatlayacağını düşünüyorum. Borsaların, Amerikan dolarının endeks olarak diğer yabancı paralara karşı, bakın Türk lirası gibi düşünmeyin. Onlar sizi yanıltır. Amerikan paralarında endeks olarak diğer yabancı paralara karşı değer düşüşü hafif de olsa olabilir. Büyük bir rahatlama olmaz. Çok muazzam bir fark yok. Ama yani en azından e, ne diyeyim, e, Tehlikenin üzerine tehlike katmış bir veri değil. Öyle söyleyeyim size. E, şu saatlerde e, hemen bakıyorum. Dolar endeksinde ilk önce bakıyorum. Hiç yurt içi verilere bakmadan. yüz dört yetmiş sekiz şu anda Amerikan dolar endeksi. yüz dört yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz. Dediğim gibi büyük bir düşüş de çıkışta beklemiyorum. Çünkü bu normal veriye yakın bir veri geldi. Az olumlu, öyle söyleyeyim. Piyasalar açısından. E, piyasaların nasıl bakacağını tahmin ediyoruz. Türkiye'de şu saatlerde Borsa İstanbul iki bin beş yüz dört, beş puan eksi de neredeyse sıfıra yakın. Bu durumda yeşil kapatabilir arkadaşlar bugün Türkiye'de. Avrupalar da yeşile dönebilir. Az bir umut, yani Fed umudu onlarda başlayacağı için. Altında da e, şu anda bin sekiz yüz yirmi üç dolarda hafif iyileşmeler var. Dediğim gibi dokuz dolar ama muazzam bir çıkış beklemeyin. Yani hani dolar cinsinden hafif hafif böyle dokuz, dokuz buçuk oralarda böyle gezinecek bugün. Petrol benim açımdan en ilginç orası arkadaşlar. Amerikan dolar endeksi bu kadar çok e, kuvvetlenmesine rağmen petrolü aşağı düşüremiyor. Hala Brent yüz yirmi üç buçuk doların üzerinde. Halbuki dolar kuvvetlendiği zaman hani herkes altını altını boş ver, yani petrol düşsün diye bekliyor dünyada. O kullanılan bir şey. Hani öbürü tamam nispeten kuyumcu işi ama yani e, petrol öyle değil. Bütün her şeyi etkiliyor. Çok kuvvetli duruyor. Yani böyle giderse e, karar sıfır elli falan gelip Amerikan doları e, güç kaybederse petrolde yüz otuz dolarlığı bile görebiliriz. Size öyle söyleyeyim. Yani gücüne göre e, gelecek yarın geceki. Yarın gece tabii karar saat dokuzda bildirilecek. Sade rakamsal. Sonra geç saatlerde dokuz buçukta basın toplantısı başlayacak. Orada işte sorular, cevaplar falan fıstık. Yani gece yarısı Türkiye saatiyle böyle onda falan etkileri biz kapanışa doğru, orada saat on birde zaten akşam piyasalar kapanıyor Amerika'da. Bizdeki etkileri ancak e, cuma sabahı kuvvetli görülebilir. Çıkan kararda bir, nasıl diyeyim, çok sert bir e, yüzde elli yerine yetmiş beş falan çıkarsa veyahut da Eylül'e göre e, daha yumuşak bir şeyler mi söylerler, ne yaparlar ona bakacağız. E, şu anda bu konuşmalardan sonra tekrar arada dönüyorum. E, büyük bir etki var mı? Yok, hala dokuz dokuz buçuk dolarlarda altının fiyatı. Altın çok güzel direniyor arkadaşlar. Yani siz düştü gibi görüyorsunuz ama toplam yüzde bir buçuk ikiyi bulmuyor yani o hareketler. E, a, doların bu kadar kuvvetli anın halinde bile buralarda direnmesi, biliyorsunuz ben bin yedi yüz ellilere kadar bile düşebileceğini bekliyordum. E, petrol gibi o da direniyor. Petrol tabii hatta tam tersi artmış durumda. Yani yüzde bir on dokuz hala yukarıda. Brent petrol, ham petrol. Diğer emtialarda hafif eksiler var. O kadar etkisi.
Türkiye'deki dövizde arkadaşlar dünden beri ben bir anormallik seziyorum. Böyle on yedi lira yirmi beş yirmi yedi kuruşta e, valla ya lelli ya lelli gel de yelle beni diye biliyorsunuz bir e, iğne fabrikasının satışı oldu. Oradan mı nereden nasıl oldu bilmiyorum. Bir para geldi arkadaşlar, ben size öyle söyleyeyim. Tahmin bu. Hiçbir haberim yok yani. Ondan sonra yani birileri bir şeyler e, yapıyor olabilir. Böyle yani piyasada yurt dışında e, Amerikan endeksi bu kadar do- şeyken yükselmişken on yedi yirmi beş, on yedi yirmi yedi, on yedi yirmi beş muazzam şüphe uyandırıyor bende. Ee, içeride böyle kendi kendine olacak bir şey değil bu. Yani öyle söyleyeyim. yüz beş buçuk geçti dün. yüz altı, yani yüz beş buçuk, yüz altıya geldi. Hala e, dediğim gibi ha bundan ne kadar gider? Çok gideri yok. Hani piyasada duyduğunuz haberlerin falan çok etkisine kalmayın. Taşimasu, Japon. Taşimasu'yla değirmen dönmüyor. Taşimasu'yla dönmüyor. Bu canlı yayın içinde bir şey daha söyleyeyim. Ee, bu çok bu yayınla direkt ilintili değil ama size şöyle söyleyeyim. Dünyada arkadaşlar mesela bir insanı e, ne diyeyim arabaya binsin istemiyorsunuz yani, tamam mı? Ha, ne yaparsınız? Bir insanlar arabaya binsin istemiyorum, gezsin istemiyorum. Benzin fiyatlarını arttırır mısınız, düşürür müsünüz? Arttırırsınız değil mi? Binemesin diye. Düşürmezsiniz. Düşürürseniz bedava yarıya düşürdünüz. Gezer bol bol. Şimdi bizde şöyle bir terslik var arkadaşlar. Faiz yükselsin istenmiyor ya. Hani nasıl yani oluyor ya. Peki madem nasıl yani neden faizi düşük tutuyorsunuz? İnsanlar yani ondan sonra gayet doğal olarak lan dibinden bedava giderim yani, anladın mı? Yani hem diyorsunuz ki kimse arabaya binmesin. Hani örnek iyi mi oldu bilmiyorum. Ama diyorsun ki veyahut da işte kötü e, alışkanlıklardan kimse işte e, sulu susuz içmesin, üflemesin. Fiyatları dörtte birine indiriyorsunuz. Yani e, bu kadar tezat bir işlemle hem e, nasıl yani deyip hem de insanlara en ucuzdan buyur kardeşim alabildiğin kadar al demek bu. Yani, yani anladın mı? Ha, işte için tersliği burada. Bu kısmını da ön plana çıkartmak istedim. Bizim için harika. Cillop, ucuz alttan alıyoruz. Ondan sonra ucuz ucuz, ucuz ucuz, tamam mı? Allah'tan kötü alışkanlıklar için harcamıyoruz. İyi alışkanlıklar için harcıyoruz. Geleceğe yatırım yapıyoruz, birikim yapıyoruz. Bir de kötü alışkanlıklar olsaydı, yani böyle benzini düşünsenize, ben şu anda otuz lira, yirmi sekiz lira, yirmi yedi lira yerine on beş liradan size verdim. Tut tutabilirsen, hepsi sokaklara tırlar vallahi bunların.
on liradan benzin. Aynı durum şu anda faizde uygulanan politika, tamam mı? Hem diyorsunuz ki artmasın, duralım. Şimdi diyeceksiniz ki e, neden arttırmıyor? Neden arttırmıyor ya? Madem engellemek istiyor insanların bunu yapmasını, bu işte neydi günah olaylarının yapılması niye istenmiyorsa niye arttırmıyor, düşürüyor diye. Arkadaşlar onu arttırdığı zaman bu sefer piyasalarda böyle sert fren, küt ön camdan dışarı çıkış, anladınız mı? Bütün iflaslar, konkordatolar hepsi gelir. Tamam mı? Yükseltirse çok. Onun için hani e, şöyle söyleyeyim. Söylemlerle gerçekler öyle nasıl yani oluyor, anladınız mı? Ha, onu, onun için diyorum öyle. Ama dediğim gibi sonuç sonuç uygulama tamamen istenenin tersi. Tamam mı? Bedavadan benzin, bedavadan terkos suyu tüketir millet. Tüketir kardeşim yani, acımaz, alır. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı iyi bir gün. Ee, verileri vermiş oldum. Ben sözümde durdum. Bakın ayakta durdum. Stand up değil bu. Sit up. Yok, sit stand up. Sit, sit down yapmadım bu sefer. Ondan sonra böyle bir köşede. Hep ayrı ayrı bir köşe buluyorum kendime. Hadi görüşmek üzere. İyi akşamlar.